Arkadaşlar merhaba. Ne yaparsam yapayım netlerim artmıyor. Hocam Türkçeyi artıramıyordum. Şimdi Türkçe arttı, matematik düştü. Matematiği artırdım, fen düştü. Ve bu durum artık beni içinden çıkılmaz bir döngüye sokmaya başladı diyor olabilirsiniz. Evet, sınav adayları için netlerin bir türlü artmaması bilmemenin ötesinde bir problemdir. Çok soru çözüyor olabilirsiniz, çok ders çalışıyor olabilirsiniz ama bu sınavlara yansımıyordur. Bu konuyla alakalı şu ana kadar duyduğunuz teknikler işinize yaramadıysa önümüzdeki günlerde başlayacak olan netleri artırma eğitimimize katılabilirsiniz. Şu ana kadar eğitime katılan öğrencilerimiz 5 ila 11 net arası artış yakalayabilmeye başladılar. Bu noktada profesyonel bir destek almak bir yıllık emeğinizin sonuçlarınıza yansımasına yardımcı olabilir. Dilerim hak ettiğiniz sonuçlara kolayca ulaştığınız bir sınav senesi yaşarsınız ve hayalinizdeki okulu kolayca kazanırsınız.